Kimsenin sana inanmadığı başına gelen en ilginç olaylar nedir? Yatakta uzanmış film izliyordum ve hareket edemeyecek kadar tembeldim. Tavandan bana doğru gelen küçük, zararsız bir örümcek gördüm. Zehirli olmasa bile yatağımı onunla paylaşmak istemedim ama aynı zamanda tembel olduğundan onu engellemek için kalkmak da istemedim. Gerçekten bana bir şey yapacağını düşünmeden kolumu ona doğru uzattım ve parmağımı ona durmasını söylemek için sağa sola sallamaya başladım. Beni gerçekten de anlamış gibi birden aşağı inişi kesti ve yukarıya geri döndü. Çok şaşırmıştım. Toplam 7 köpeğimizle birlikte bir arkadaşımın merkezden uzak bağ evindeydik. Sorunlu bir kunduz barajını yok etmek için ormana doğru yola çıktık, işimizi bitirdik ve sonunda yeterince su akmaya başladı. Gitmek için hazırlanırken arkadaşım ev anahtarını kaybettiğini anladı. İkimiz de büyük paniğe kapıldık çünkü diğer anahtarı almak için 3 saat arabayla yol gitmemiz gerekiyordu. Bizimle birlikte gelen köpeklerinden biri kafasını hareket eden suya soktu ve anahtarlığı çıkardı. 14 yıl önce, şimdiki karımla çıkmaya yeni başlamıştık. Kendisi büyük bir Harry Potter hayranıydı ve New York'a tatile çıkmıştık. Paramız olmadığı için feribota binmek iyi bir fikir gibi geldi. Biz de karşıya geçtik. İnişten sonra yapacak fazla bir şey olmadığını fark ettik. Bu yüzden birbirimizin vücuduna göz kalemi ile resimler çizmeye başladık. Eşimin koluna çıplak bir Daniel Radcliffe resmi çizdim. Akşamın ilerleyen saatlerinde biraz bira ve sushi alıp Central Park'ta yemeğe gittik. Kayaların tepesinde otururken karşımızdaki kayalara tırmanan bir insan gördük. Adamın yüzüne baktım ve dedim ki, bu Daniel Radcliffe. Gelip bir bira içti ve bizimle sohbet etti. Gecenin ilerleyen saatlerinde sohbet ettiğimiz adamın eşimin kolundaki benim çizdiğim resimden başka birinin olmadığını anladık.